Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hafta başlangıcıyla sizlerle beraberiz. Piyasalarda aslında arkadaşlar çok büyük hareketler görünmüyor. Çok büyük yükselişler, çok büyük düşüşler görünmüyor. Fakat Ekim ayında bunu kıracağız mı arkadaşlar? Sizlerle beraber bunu analiz edeceğiz bugün. Piyasadaki önemli haberleri inceleyeceğiz ve piyasaya farklı bir açıdan bakacağız arkadaşlar. Bitcoin analiziyle videomuza hemen hızlıca başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin analizimizde baktığımız zaman gördüğünüz gibi grafiğimizi biraz geri bir grafiğe aldım arkadaşlar. Yani şu anda grafiğimizin tümünün ekrana sığdığını gözlemliyoruz. Ve arkadaşlar Ekim aylarında özellikle Ekim'den Aralık'a kadar Bitcoin'in önemli yükselişlere imza attığını son senelerde gözlemledik. Ve sizlerle beraber bunu da gözlemlemek istedim arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar bir Ekim iki bin on yedi tarihinden itibaren baz aldık TradingView'de ve yükseliş son beş yıl içerisinde hangi yıllarda yükseliş yapmış, hangi yıllarda stabil gitmiş, bunları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Arkadaşlar iki bin on yedi yılının Ekim ayında gördüğünüz gibi Bitcoin'de bir yükseliş ivmesi var ve şu şekilde de işaretleyeyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ekim ayı bitene kadar iki bin on yedi yılında bir yükseliş ivmesine başladığını ve akabinde de Aralık bitene kadar yükseliş yaptığını iki bin on yedi yılında gözlemliyoruz. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde arkadaşlar Bitcoin'in biraz daha stabil gittiğini gözlemliyoruz iki bin on sekiz yılında. Dün de bununla ilgili bir haber okudum arkadaşlar ve Ekim aylarında son on yılın sadece iki yılında Bitcoin'de düşüş geldiğini ve sekiz yılında Bitcoin'de yükseliş geldiği ile ilgili. Yani şu andaki arkadaşlar veriler, geçmiş veriler bizlere Ekim ayından sonra Bitcoin'de bir yükselişin yüksek ihtimal olduğunu gösteriyor. Özellikle Ekim ayının içerisinde başlayacağının yüksek ihtimal olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on sekizin Ekim ayında da Bitcoin'in stabil gittiğini gözlemliyoruz. Son beş yılın içerisinde tek stabil gittiğinin de iki bin on sekiz yılı olduğunu söyleyebilirim sizlere. iki bin on dokuz yılında arkadaşlar Bitcoin'de yine yükselişe başladığını ve Ekim ayını yükselişli geçirdiğini gözlemliyoruz sizlerle beraber. iki bin yirmi yılında tekrardan arkadaşlar Bitcoin'in yükselişli bir ay geçirdiğini gözlemliyoruz iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi Ekim ayında çok sert bir yükselişe imza attığını ve fiyat olarak altmış yedi bin dolara kadar yükseldiğini, Ekim başlangıcında kırk bin dolar, Ekim biterken altmış yedi bin dolara kadar yükseldiğini gözlemleyebiliyoruz. Şu anda da arkadaşlar Ekim ayı yeni başladı ve bugün Ekim'in üçü arkadaşlar. Bakalım iki bin yirmi iki yılında Ekim ayında bu performansını göstermeye devam edebilecek mi Bitcoin? Grafiğimizi biraz daha yaklaştıralım sizlerle beraber.
Ve günümüz fiyatlarına, günümüz grafiklerini bir inceleyelim arkadaşlar. Geçmiş yılların grafiklerine baktığımızda Ekim aylarında Bitcoin'in yükseliş ivmesi yakaladığını, son beş yıl içerisinde sadece arkadaşlar bir yılda, yani iki bin on sekiz yılında Bitcoin'in stabil gittiğini gözlemliyoruz. Geçmiş yıl analizlerine baktığımız zaman arkadaşlar, grafiklerine baktığımız zaman ve şu anda da arkadaşlar Bitcoin'in on dokuz bin iki yüz dolar seviyelerinde olduğunu gözlemliyoruz. on dokuz bin sekiz yüz altmış beş doların bizler için yeni direnç noktamız olduğunu söylemiştim sizlere. yirmi dört bin iki yüz doksan beş dolarda arkadaşlar önemli kırmamız gereken bir nokta. Zaten bu noktayı da kırarsak otuz bin yedi yüz altmış bir dolar bizlerin rahat nefes alabileceği bir nokta arkadaşlar Bitcoin'de. Aslında Bitcoin'i neden bu kadar detaylı analiz ediyoruz? Bildiğiniz gibi Bitcoin arttığı zaman altcoin'ler, kripto para piyasası, bütün piyasalar artmaya başlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da özellikle Bitcoin'i analiz etmemiz gerekiyor. A'dan Z'ye her yönüyle Bitcoin'in yükselişini, düşüşünü analiz etmemiz gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar Bollinger bandında, şu anda Bollinger'in orta bandındayız Bitcoin'de ve baktığımız zaman M A elli, M A yüz değerinde M A ellinin arkadaşlar hala M A yüzün üzerinde olduğunu ve Bitcoin'in hala yükseliş başlatabilecek arkadaşlar bir grafiğinin olduğunu gözlemleyebiliyoruz şu anda. Ethereum'da baktığımızda da bin dört yüz yirmi iki dolardaki direnç ve dokuz yüz seksen bir dolar arasındaki destekte bulunduğunu gözlemliyoruz. Şu anda bin iki yüz doksan dolar seviyelerinde. Arkadaşlar dominansta bugün artış geliyor. yüzde kırk bir nokta otuz altıya kadar yükseldi. Bu Bitcoin alımlarının olduğunu gösteriyor bizlere. Aynı zamanda altcoin market cap'te de altcoin alımlarının olduğunu da gösteren bir grafik var arkadaşlar. Şu anda beş yüz yirmi bir milyar dolardayız ve arkadaşlar korku seviyesi de bugün yirmi dört puanda. Piyasanın önemli haberlerini bir inceleyelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Robert Kiyosaki, Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı arkadaşlar. Tüm dünyada satış rekorları kıran bir kitaptı bildiğiniz gibi. Okumadıysanız da okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bilgilerin bulunduğu bir kitap ve yazarından bir açıklama geldi arkadaşlar. Mevcut piyasa koşullarını değerlendirerek Bitcoin ve altın, gümüş gibi emtialar hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Robert Kiyosaki arkadaşlar Amerikan dolarının çok ciddi miktarda güçlenmeye başladığını ve bundan dolayı da arkadaşlar Bitcoin, altın, gümüş gibi emtiaların fiyatlarının düşmeye başladığını söyledi ve bunun alım fırsatı olduğunu söyledi arkadaşlar. Satın alma fırsatı var şu anda Bitcoin'de, altında ve gümüşte diye beyanat verdi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin, altın, gümüş gibi emtiaların arzı kısıtlı emtialar olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bitcoin'in bir emtia olduğunu söyleyemem fakat altın ve gümüşün arzı kısıtlı. Bitcoin'in de arzı kısıtlı aynı altın ve gümüş gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Amerikan dolarında da şu anda Amerika'da faiz artışlarından dolayı Amerikan doları tüm dünyada güçlenmeye devam ediyor ve diğer emtiaları, kripto paraları ve diğer para birimlerini ezdiğini ciddi manada dünya genelinde gözlemliyoruz. Ve Robert Kiyosaki'nin de teorisini arkadaşlar, bunlar şu anda Bitcoin, altın ve gümüş için alım fırsatı olduğunu söylüyor. Ne kadar fazla dibe düşerse o kadar fazla alınmasının ilerisi için arkadaşlar insanları ciddi manada zengin edebilecek bir hareket olduğunu söylüyor. Ve bunun sebebini de şu şekilde söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi Amerika Merkez Bankası faiz artışları yapıyor ve bundan dolayı da tüm dünyada dolar güçleniyor arkadaşlar. Amerikan dolarının güçlendiğini gözlemliyoruz. Yarın bir gün arkadaşlar Amerikan ekonomisi resesyona girmemek için faiz artışlarına son verdiğinde ve faiz düşüşlerine başladığında arkadaşlar istediği enflasyon oranını yakaladığında ve artık verilerin stabil olduğunu gördüğünde bildiğiniz gibi faiz düşüşüne başlayacak artık. E faiz düşüşünde de ne gerçekleşecek arkadaşlar? Kripto paralar, altın, gümüş gibi emtiaların ciddi manada dolara karşı güçleneceğini gözlemleyeceğiz. Tamamen teorisi bu arkadaşlar Robert Kiyosaki'nin de. Bundan dolayı da şu anda Amerikan doları güçlenirken de altın, gümüş, Bitcoin gibi arzı kısıtlı ürünlere yatırım yapılmasını mantıklı görüyor. Ve arkadaşlar çok çok da doğru bir teori olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yarın bir günde Amerikan Merkez Bankası faiz düşürürken altın, gümüş, Bitcoin alanlar gülümseyecek şeklinde de konuşmasını bitiriyor. Arkadaşlar bir diğer haberimize baktığımızda Rusya Kazakistan'a Bitcoin madencileri için elektrik sağlayacak şeklinde bir haber var. Kazakistan bildiğiniz gibi kripto para birimlerini arkadaşlar yasal bir hale getirmek için yasa çıkartıyor şu anda ve bundan dolayı da arkadaşlar Kazakistan'a kripto para madencileri için elektrik gücünü de Rusya'nın vereceğini söylüyorlar. Rusya'dan çünkü birçok kaçan kişinin arkadaşlar Kazakistan'a gittiğini ve buralarda kripto paralarla harcamaları yapmak için kripto paranın yasallaşması gerektiğini Kazakistan hükümeti görmüştü ve kripto paraları yasallaştırmayla ilgili adımlar atmaya başlamıştı. Ve arkadaşlar son haberimize de baktığımızda Bitcoin beklenen rally'yi Ekim ayında başlatabilecek mi? Zaten videomuzun başında Bitcoin'in Ekim ayındaki performanslarını izledik arkadaşlar. Geçmiş yıllardaki verilerinde iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasındaki verilerde de Ekim ayında Bitcoin'in güzel yükselişler gösterdiğiyle ilgili de bir haber olduğunu gözlemliyoruz. Aynı zamanda kurumsal yatırımcıların Bitcoin'den umutlarını yitirdikleri belirtildi arkadaşlar Glassnode'un raporunda. Arkadaşlar kurumsal yatırımcılar şu anda yatırım yapmıyor olabilirler. Fakat piyasa yarın bir gün artışa geçtiğinde kurumsal yatırımcıların ciddi manada alımlar yaptıklarını tekrar gözlemleyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kurumsal yatırımcılar piyasa biraz şöyle yukarı gittiğini görmek istiyorlar şu anda nakit paralarını yatırmak için. Bundan dolayı da arkadaşlar biraz da beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Hodler sınıfı hem gelişmiş kripto para birimi U S D servetinin A T H'lere ulaşması hem de çok sayıda kullanım ömrü metriğinin tarihi düşük seviyelere tamamen sıfırlanmasıyla kararlılığını koruyor. Yine az önce bahsettiğimiz Amerikan dolarının tüm dünyadaki emtiaları ve para birimlerini ezmesiyle ilgili, onunla ilgili arkadaşlar bu kısmı da tutulan kripto paralar harcama isteksizliğini vurguluyor. Bu mevcut piyasalarda yaşanan dalgalanmanın çoğunluğunun kısa vadeli sahip sınıfıyla ilişkili olduğunu gösteriyor.
Uzun vadeli arkadaşlar kripto paraya sahip olan insanların da şu anda kripto paralarını tuttuklarını hepimiz biliyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım Ekim ayı arkadaşlar kripto para yatırımcılar için ciddi manada yükselişli bir ay olur. Ve arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında da artık Fed'in arkadaşlar faiz artışları yerine faiz düşüşlerine başlamasıyla kripto paralarda, altın ve gümüş gibi emtialarda ciddi manada yükselişlerin başlayacağı bir mükemmel yıl olmasını umuyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizlerin moral depoladığı bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.